Malik bin Enes yedi yüz on iki yılında dünyaya geldi. Doğum tarihiyle ilgili olarak kendisinden de nakledilen bir rivayet anında yedi yüz dokuz yedi yüz on yedi yıllar arasındaki bir tarihte doğduğu da zikredilmektedir. Kadı İyaz, Vadil Kur'an'ın Zülmerve köyünde doğduğuna, önce Medine yakınlarındaki Akik mevkiine ardından Medine'ye yerleştiğine dair bir rivayet nakleder. Soy bakımından Arapların iki ana kolundan biri olan Kahtanilere mensup olduğundan bu kabilenin bazı alt kollarına nispetle Asbahi, Ya'muri, Himyeri ve menşelerinin Yemen olmasından dolayı Yemen'in nispeleriyle anılmıştır. Dedesi Malik veya onun babası Ebu Amir Yemen'den gelerek Medine'ye yerleşmiş, burada Beni Teym bin Mürre kabilesinin halifi olmuştur. Ebu Amir'in Bedir dışında bütün gazvelere katılan bir sahabi olduğu rivayeti yanında Muhadram tabii olduğu da ileri sürülmüştür. Dedesi Malik tabi'in büyüklerinden olup Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Talha bin Ubeydullah, Ebu Hureyre, Hasan bin Sabit ve Hazreti Ayşe'den rivayette bulunmuş, Halife Osman şehit edildiğinde onu kefenleyip defneden dört kişi arasında yer almıştır. Hazreti Osman zamanında Musaf'ın istinsahıyla görevlendirilenlerden biri de o idi. İmam Malik'in babası Enes, kendi babası ve kardeşleri kadar ilimde tanınmış bir kişi olmamakla birlikte ondan da bazı rivayetler nakledilmiştir. İmam Malik devrin önemli ilim merkezlerinin başında gelen Medine'de yetişti. Önceleri ilim tahsiline rağbet etmeyip güvercinlerle vakit geçirirken bir gün babasının sorduğu bir soruya kardeşi Nadır'ın doğru kendisinin yanlış cevap vermesi ve babasının güvercinler seni oyaladı demesi üzerine öğrenime karar verdiğini ve ilk olarak Abdurrahman bin Hürmüz el-Arec'den hadis dersi almaya başladığını söyler. Kur'an-ı Kerim'i bu sırada ezberlemiş olmalıdır. Büyük tabi'in alimlerinden biri olan bu hocasının yanında geçirdiği yedi yıllık öğrenim hayatından meşhur fakih Rebi'atür Re'in ders halkasına katıldı. Fıkıh melekesinin gelişmesinde ve usulünün şekillenmesinde Rey taraftarı bu hocasının büyük tesiri olmakla birlikte kendisinin hadis ve esere olan bağlılığı ve Rebi'a'nın selefin görüşlerine muhalefeti sebebiyle son zamanlarda onun meclisini terk ettiği belirtilir. Bunun ardından bağlandığı ve kendisinden en çok faydalandığı hocası İbn-i Şihab Ez-Zuhri'dir. Bu arada İbn Ömer'in azatlısı Nafi, Ebu Zinat, Abdullah bin Zekvan, Eyyub Es-Sahtiyani, Yahya bin Said el-Ensari, Ebul Esved Muhammed bin Abdurrahman ve Hişam bin Urve gibi alimlerin ilim meclislerine devam etti.
Hadis aldığı hocalarının üç yüzü tabi'in, altı yüzü tebeüt tabi'in olmak üzere dokuz yüz civarında bulunduğu söylenir. Hocalarıyla ilgili olarak bazı alimler eser telif etmiş, bunlardan İbn-i Halfun'un kitabı yayımlanmıştır. Onun bu ilim dindir. O kimden aldığınıza dikkat edin. Şu direklerin dibinde, yani Mescid-i Nebevi'de Resulullah buyurdu diyen yetmiş kişiye yetiştim. Fakat onlardan bir şey almadım. Halbuki onlardan birine Beytülmal verilseydi emniyette olurdu. O derece doğru kimselerdi. Fakat bu işin ehli değildiler. Zuhri buraya gelince onun kapısına üşüştük. Sözü hoca seçiminde ne derece titiz davrandığını göstermektedir. Bazı öğrencilerin Abdurrahman bin Hürmüz'e biz soru sorunca cevap vermiyorsun, Malik ve Abdülaziz bin Ebu Seleme sorunca cevap veriyorsun diye şikayette bulunduklarında kendilerinin her söyleneni aldıklarını, Malik ile Abdülaziz'in üzerinde düşünüp doğru bulduklarını alarak diğerini bıraktıklarını belirtmesi de onun kavrayış ve titizliğinin bir başka örneğidir. Zekası ve gayreti sayesinde kısa sürede ilimde derinleşen ve hocalarının takdirini kazanan Malik yirmi yaşlarında ders ve fetva vermeye başladı. Mescid-i Nebevi'deki ders halkasıyla kısa zamanda üne kavuştu. İslam dünyasının her tarafından gelen öğrenciler ondan hadis dinlemek ve fıkıh öğrenmek için yarışır oldu. Özellikle hac mevsimleri sırasında ders halkasında büyük izdiham yaşanırdı. Önceleri Mescid-i Nebevi'de ders verirken ileriki yıllarda sürekli özür sebebiyle derslerini evinde sürdürdü. Bir taraftan düzenli şekilde ders verip talebe yetiştirirken diğer taraftan da hac münasebetiyle Haremeyne gelen ulema ile sohbet ve müzakerelerde bulunarak ilmini ilerletti. Ebu Hanife, Leys bin Sa'd, Evzai, Ebu Yusuf ve Muhammed bin Hasan Şeybani ile bilgi alışverişinde bulunduğu alimlerden bazılarıdır. Bilhassa Şeybani onun meclisine üç yıl kadar devam etmiş, kendisi de bu vesileyle Irak ehlinin fıkhını öğrenme imkanı bulmuştur. Leys bin Sa'd ile birbirine gönderdikleri ve çeşitli konuları tartıştıkları mektuplarda olduğu gibi, ulema ile yazışma yoluyla da fikir alışverişinde bulunmayı sürdürmüştür. İmam Malik'ten ders alan talebelerinin sayısı binleri bulmakla birlikte kendi görüş ve mezhebinin yayılmasına ancak bir kısmı öncülük etmiştir. Abdullah bin Vehb uzun süre Malik'in yanında kaldı ve Mısır'da onun görüşlerini yaydı. Abdurrahman bin Kasım, İbni Vehb'den sonra Malik'e öğrencilik yapmış olup onun baş talebesi sayılır. Mezhep fıkhının tedvininde büyük hizmeti geçen İbnül Kasım'ın ardından Mısır'da otorite olan Eşheb el-Kaysi bir başka öğrencisidir. Malik'in dışında bu üç zattan da faydalanan bir diğer Mısırlı talebesi Ebu Muhammed İbni Abdülhakem'dir.
Mezhebinin Kuzey Afrika'da yayılmasına hizmet edenler arasında İbn Ziyad el-Absi, İbn Ganim el-Kadi, Behlül bin Raşid ve İbni Ferruh ile İbnül Kasım'dan büyük ölçüde faydalanarak mezhep fıkhını derlediği El-Esediye adlı eseriyle mezhebin tedvininde büyük rol oynayan Esed bin Furat'ı anmak gerekir. Maliki mezhebini Endülüs'te temsil eden öğrencileri arasında Şeptun lakabıyla tanınan Ziyad bin Abdurrahman el-Kurtubi, Yahya bin Yahya el-Leysi, Irak'ta Abdurrahman bin Mehdi, Abdullah bin Mesleme el-Ka'nebi, Vakidi, Şam'da Ebu Mushir, Velid bin Müslim, Medine'de İbnül Macişun, Man bin İsa, Abdullah bin Nafi Es-Saigh ve Mughire bin Abdurrahman el-Mahzumi zikredilmelidir. Darekutni, Malik'ten rivayette bulunanlarla ilgili olarak kaleme aldığı eserinde bin kişiyi sayar. Hatib el-Bağdadi ve Kadı İyaz da ondan rivayette bulunanlara dair birer kitap kaleme almış olup ilki yaklaşık bin, diğeri bin üç yüzü aşkın kişinin adını vermiştir. İmam Malik'ten ayrıca Abbasi halifelerinden Ebu Cafer el-Mansur, Mehdi Billah Musa el-Hadi, Harun-ur Reşit ve Emin ile Şafii, Leys bin Sa'd, Abdullah bin Mübarek, Evzai, Sufyan es-Sevri, Sufyan bin Uyeyne, Ebu Hanife, Ebu Yusuf, Muhammed bin Hasan eş-Şeybani gibi müçtehit imamlar ve kendi hocalarından Ribiatur Rey, İbn Şihab ez-Zuhri, Yezid bin Abdullah, Hişam bin Urve, Yahya bin Said el-Ensari ve başkaları rivayette bulunmuşlardır. Malik pek azı dışında hocalarının hemen hepsinin kendisinden fetva sorduklarını belirtir. Değerli dostlarım, hayatının yarısını Emeviler, yarısını Abbasiler devrinde geçiren Malik'in kendi dönemindeki siyasi olaylardan uzak durduğu, mevcut yöneticilere de karşıtlarına da açık bir destek vermediği anlaşılmaktadır. Onun siyasi olaylar karşısındaki tarafsızlığında gerek kendisinden önce Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir bin Avvam'ın Emevi yönetimine karşı çıkışları, gerekse kendi zamanında harici lideri Ebu Hamza Eşşari'nin Harameyndeki Muhammed en Nefsü Zekiye'nin Medine'deki isyanları ile diğer çeşitli isyanlar sırasında çok kan dökülmesinin yol açtığı olumsuz durum ve bunun Haremeyn halkında meydana getirdiği hayal kırıklığının büyük etkisi olmalıdır. Gayrimeşru veya adaletsiz görülen bir yönetime karşı çıkılırken daha büyük zararlara yol açmanın doğurduğu tedirginlik yanında karşı çıkanların diğerlerinden farklı olup olmayacağına dair tereddütler dönemindeki birçok büyük alim gibi Malik'in de isyanı hoş karşılamayıp devlet adamlarına hakkı tavsiye etme yolunu tutmasının başlıca sebebi olmuştur. Gerek bu tavrı gerekse halk ve yöneticiler katındaki itibarı dolayısıyla doğacak yankılardan ötürü hilafet konusunda açıkça fikir beyan etmediği görülmektedir.
Yöneticilerle iyi ilişkiler içinde bulunmasına rağmen zaman zaman İmam Malik de haksız muamelelere maruz kaldı. Derslerinde baskı altında meydana gelen boşamanın geçersiz olduğuna dair hadisi rivayet etmekle Ebu Cafer el-Mansur'a yapılan biatın da geçersiz olduğunu ima ve Muhammed en-Nefsü Zekiye'ye biatı teşvik ettiği iddiasıyla yedi yüz altmış üç yılında Medine valisinin emriyle tutuklanıp kırbaçlandı ve omuzu sakatlandı. Anılan hadisi Nefsü Zekiye'nin isyanı sırasında rivayet etmesi onun taraftarlarınca işaret edildiği şekilde yorumlanmış olabileceği gibi sevmeyenleri tarafından yönetim katında aleyhine kullanmış olması da muhtemeldir. Gerçekte İmam Malik'in yönetime karşı bir tavrının olmadığının anlaşılması, ayrıca halkın ona yapılan haksızlığa büyük tepki göstermesi sebebiyle Halife Mansur hac için geldiğinde kendisini çağırarak özür diledi ve gönlünü aldı. Ayrıca ondan derlediği hadisleri kitap haline getirmesini, bunu çoğaltarak bütün şehirlere göndermeyi ve onunla amel edilmesini emretmeyi düşündüğünü belirttiyse de Malik bunun doğru olmadığını söyleyerek karşı çıktı. Daha sonra Mehdi ve Harun Reşid'in de aynı talepte bulunduğu ancak onun yine kabul etmediği rivayet edilir. Halifelerin idarede ve yargıda birlik ve istikrarı sağlamaya yönelik bu tekliflerine her alimin kendisine ulaşan sünnet mirası ve yaşadığı çevrenin şartlarına bağlı olarak farklı görüşler taşımasının tabii olduğunu, aksi bir görüş ve uygulamaya zorlamanın doğru sayılmadığını belirterek karşı çıkmıştır. Değerli dostlarım, hac veya umre için Mekke'ye gidişleri dışında Medine'den ayrılmamış, Medine'nin manevi değeri yanında buradaki zengin ilmi ortamda gerek talebeliği gerek hocalığı zamanında başka yere gitmekten onu müstahni kılmıştır. Bu sebeple Halife Mehdi Billah'ın onu Bağdat'a davetine de olumlu cevap vermeyip affını istemiştir. İmam Malik geçirdiği kısa süreli bir rahatsızlıktan sonra yedi Haziran yedi yüz doksan beş tarihinde Medine'de vefat etti. Cenaze namazını Medine valisi kıldırdı ve Baki mezarlığına defnedildi. Rebiül Evvel ayının üçünde, onun da on birinde, on üçünde ayrıca Safer yahut Recep ayında vefat ettiğine dair rivayetler de var. Rivayetlere göre İmam Malik uzun boylu, beyaz ve güzel yüzlü, mavi gözlüydü. Güzel ve pahalı elbiseler giyer, bunu ilim ehli için gerekli görürdü. Evinin döşenmesine ve görünüşüne dikkat eder, güzel eşyalar alırdı. Yeme içme konusunda da titiz olduğu, beslenmesine özen gösterdiği kaydedilir. Vakarlı ve heybetli bir görünüme sahipti. Meclisinde yüksek sesle konuşulmaz ve tartışma yapılmazdı. Bu konuda olumlu veya olumsuz bir görüş belirttiğinde kimse sebebini sormaya cesaret edemezdi. Son derece müttaki ve abid bir zattı. Hazreti Peygamber'in adı anıldığında renginin sarardığı, toprağında Resulullah'ın vücudunu taşıdığı için Medine'de bineye binmeyip her zaman yürümeyi tercih ettiği kaydedilir.
Kadı İyaz, Yahya ve Muhammed adlı iki oğluyla Fatıma adlı bir kızı, İbni Halfun ise Yahya, Muhammed, İbrahim ve Hammad adlı dört çocuğu olduğunu belirtirken Suyuti İbrahim yerine kızı Ümmü Ebiha'yı zikreder. Bazı kaynaklarda kızının adı Ümmül Baha şeklinde geçer ki her ikisinin de Fatıma'nın künyesi olması muhtemeldir. Oğulları Yahya ve Muhammed ile kızının babaların derslerini izledikleri ve hadis rivayet ettikleri belirtilir. Değerli dostlarım, Malik bin Enes'in ilmi şahsiyeti şöyleydi. Sağlam hafızası ve derin anlayışı yanında sabrı, disiplin ve ihlas sayesinde hadis ve fıkıh alanlarında büyük bir alim olan İmam Malik kendi zamanında ve daha sonra gelen alimler tarafından övgüyle anılmış, İslam ümmetinin yetiştirdiği mümtaz şahsiyetler arasında yerini almıştır. Kaynaklar onun hakkında övgülerle doludur. Gerek Emeviler gerekse Abbasiler zamanında halifeler ve valilerle iyi ilişkiler kuran Malik, bunu onlara hakkı ve doğruyu tavsiye etmenin bir vesilesi olarak görmüş, şahsi görüşmelerinde ve mektuplarla onları irşada çalışmıştır. Devlet adamlarıyla sıkça görüşmesi tenkit konusu edildiğinde bunu bilerek yaptığını, böylece onların layık olmayan kişilerle istişarede bulunmasını önlemeye çalıştığını söylemiştir.